Yalnızca Türkiye değil, Survivor Meksika, Romanya ve Yunanistan'ın da Acun Medya tarafından yapıldığını artık hepimiz biliyoruz. Ancak bilmediğimiz bir şey ortaya çıktı. Tüm Survivor çekimlerinin Dominik'te yapıldığını sansak da gerçek pek de öyle değilmiş. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Uzun yıllardır severek izlediğimiz Survivor'da bir All Star sezonunu daha geride bıraktık. Acun Medya tarafından yapılan Survivor yalnızca ülkemiz için değil, aynı zamanda Meksika, Romanya ve Yunanistan için de yapılıyor biliyorsunuz ki. Tüm bu ülkeler için yapılan Survivor'ların çekimlerinin de Survivor Türkiye'de olduğu gibi Dominik Cumhuriyeti'nde yapıldığını sanıyorduk. Ancak bugün Survivor Meksika diyebileceğimiz La Isla'nın ikinci sezon çekimleri için Bartın'da parkur kurulduğunu öğrendik. O parkuru burada görebilirsiniz. İkinci sezona ait birkaç bölümün Amasra'da çekileceği öğrenildi. Ne dersiniz? Turizme bir katkısı olur mu bu durumun? Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.